Evet efendim, Türkiye'nin en fazla organizasyon düzenleyen ve Türkiye'nin en aktif eğitim kurumu, en kaliteli eğitimi veren, en güzel kampları yapan eğitim kurumu İlseven Akademi'den herkese merhabalar. Önder, buraya bir alkış alırız. Evet, neredeyiz? Urla'dayız şu anda. İzmir Urla'da yine bir kamp programındayız. Şu anda burada bir aile dizimi çalışması yapılıyor.
Davranır baban.
Ancak nasıl bir çalışma? Herkes oturduğu yerden taşlarımız var. Aile dizimindeki kişileri sembolize eden o taşlarla taşlara his yükleyerek, herkes o hislere göre duygularını ifade ederek bir dizim açılımı gerçekleşiyor.
Peki kızı ne hisseder? Bırakma. Evet, sımsıkı sarıl ona. <chuckles> Orada da bir sevgi akışı yap hadi.
Önder kamerayı yakınlaştırıp orayı hemen kısaca size bir göstersin. Buyurun.
Benim hazır olmadığım hiçbir şey olmaz.
Evet. İşte gördünüz efendim, size canlı canlı dizim çalışmasını gösterdik.
Şimdi annen de getir bu tabloya. Tam ortalarına alsınlar seni.
Sembollerle, taşlarla yapılıyor bu dizim çalışması.
Evet.
Hemen şurada kapalı alanımız var.
Şimdi yeni tablodaki duygularını bize söyler misin?
Kısaca orayı da göstermek istiyorum. Dizim çalışmamız burada bitmiş.
Şey yapalım. Kararlı mısınız böyle hangi sebeple olacak?
Hocamız yapılan dizim çalışmasıyla alakalı yorumlar yapıyor.
Yani şu konudan başlayayım yapacağım.
Yine canlı canlı dizim yapılırken yakalayabilirsek anı gösteririz.
Belli olmayan var mı? Ne yapsam diye düşünen var mı? Kararsız kalan var mı?
Şöyle bir gösterelim Önder'cim burayı da.
Hani mesela maddiyattan mı, ilişkilerden mi?
Burası da kapalı alanımız.
Hadi beraber o zaman uygulama yapalım. Kapatın gözlerinizi. Yaslanın arkaya rahatça.
Aman Allah'ım, Zaman Bey'i buldum burada.
Öfkeliyim. Bavulumda para pul yediği için de öfkeliyim.
Buyurun Zaman Bey. Zaman Bey.
Arabam olmadığı için öfkeliyim. Ev alamam. Öfkeliyim.
Zaman Bey, merhabalar.
Merhaba efendim, hoş geldiniz.
Sizinle kısa bir röportaj yapabilir miyim?
Ağacı önce bir şifalandıralım mı?
Gerçekten o mutlu yapamadım.
Ağacı şifalandırıyoruz.
Bulamadım. Bana sarılıp abilik yapmadığın
Tabii.
Tamam, nasıl yapıyoruz bunu?
için.
Okuyup üflüyoruz efendim.
Evet. Evet efendim, çekimler nasıl gidiyor? Merhabalar.
Efendim çekimlerimiz yoğun gidiyor.
Senin hakkını da yemiş olmam.
Set arası veriyoruz.
Onu mutlu etmemiş mi?
Ağaçları şifalandırmaya devam ediyoruz.
Onu iki katına çıkartmamış mı?
Gördüğünüz gibi zeytin ağaçları.
Onu huzurlu yapmamış mı?
Ağaç mı sizi şifalandırıyor, siz mi ağacı?
Efendim öyle bir şey yok aslında.
Pardon, lütfen. Pardon.
Zeytin ağacı kökleri biz de belirtmiştik.
Pardon. Seni yok saydım.
Şifalanmadığı sürece meyveler de şifalanmaz.
Seni bir çocuk olarak görüp kendimi daha yücelttiğim için senden.
Bizim de köklerimizin şifalanması lazım ki ondan sonra bizim meyvelerimiz yani kendimiz de şifayı bulalım.
Çocuk olarak görüp kendimi daha çok yücelttiğim. Ben küçüğüm, sen büyüksün. Ben
Uhu, Önder, alkış buraya bir tane.
Ya sen büyüksün ben.
Şak şak şak. Hocam, işin şakasıydı tabii bu.
Sen abisin, ben
Efendim elimde zeytin dalı görüyorsunuz.
Evet.
Zeytin dalı asırlardır neyi temsil eder?
Senin de hatanın ağır
Barışı.
Barışı temsil eder.
olduğunun farkındayım.
Öncelikle biz bireylere zeytin dalı uzatıyoruz ki hem bunu eksinler hem de kendi içselliklerle barışsınlar.
Almak seni de mutlu etmedi, bunun farkındayım. Seni düşünecektim.
Bir insan kendiyle, içselliğiyle barışamazsa dışarıyla barış kuramaz. Özgürleşemez. Özgürleşmeyen, kendiyle barışmayan, kendiyle mutlu olamayan insan çevresinde mutlu olamaz. Bu sebeple bu kamplarımızda insanların öncelikle kendilerini tanımalarını, kendilerinin şifalı olmalarını, kendilerini mutlu etmelerini, bu mutluluğun çevresine aynı domino etkisi gibi yayılmasını istiyoruz. Evet, size bir zeytin dalı uzatalım.
Başladığımız
Buyurun.
Çok teşekkür ederim efendim.
yerdeki duyduğuma.
Evet efendim, aradayız şu anda dostlarımızla, sevgili dostlarımızla hem de İzmir'deki dostlarımızla da şu anda moladayız. Hemen şöyle kısacık fikirlerini alalım kendilerinden. Urla'dayız kampımızda, tekrar hatırlatalım. Kampımız nasıl gidiyor, neler yaşıyorlar, neler deneyimliyorlar? Kısaca bir bilgi alalım.
Evet hocam, sizi tanıyalım.
Erbaykent, ben İzmirliyim zaten. Kamp da çok güzel gidiyor. Yani aile diziminde derinleşmek için geldim ben de. Öğrenmek için ve gayet de başarılı bir şekilde gidiyor bence. En önemli şey bir kere farkındalık kazanmak. Çünkü hayatımızda bazı döngüler var ve o döngülerin neden öyle olduğunla ilgili bir fikrimiz yok.
Evet.
Bilmediğiniz şeyi, farkında olmadığınız şeyi yönetemiyorsunuz, çözemiyorsunuz da. O yüzden bence en temel şey bir farkındalık kazandırması. Farkındalık kazandıktan sonra da zaten o durumu şifalandırmak, yani bilincinize çıkan bir şey artık şifalanmaya hazır hale geliyor.
Evet.
O yüzden bilince çıkan şeyi de şifalandırmak söz konusu olduğu için bence güzel bir teknik. Her şeyde işe yarar mı? Öyle bir şey yok. Her hastalığın tek bir ilacı yoktur. Ama aile diziminde birçok konunun da çözülebileceğine ben gönülden inanıyorum. Transaksiyonel analiz de benim uzmanlaştığım alanlardan bir tanesi ve gerçekten o da çok başarılı. Yani bugün neden buradayız? Buraya bizi getiren seçimlerimiz ne? Tüm bunları sistematik bir şekilde bize sunması ve çok basit olarak bizim anlayabileceğimiz şekilde sunması büyük bir nimet. Yani bunlardan faydalanmak çok önemli diye düşünüyorum. Hepimizin ihtiyacı var. Hepimizin hayatta travmaları var, çözemediğimiz sorunlar var, kendi göremediklerimiz var. Bütün bu kuramlardan faydalanmak en güzeli.
İlseven Akademi ile
İlseven Akademi ile kampımız
Akademi ile kampımız devam
devam
devam ediyor.
ediyor.
ediyor. Evet, ne yaptık? Zili çaldık. Hababam sınıfını <laughs> toparlıyor muyuz? Ders başlıyor. Sevgili Ayfer hocamla ve Aytülü hocamla beraberim. İki güzel hanımefendiyle ortasına da oturdum. Şöyle biraz güzel bir röportaj yapalım diyorum. Ayfer hocama dönelim. Ayfer hocamla bir röportajımız daha vardı. Yine burada, Urla'daydı. Geçen kampta. Hocam hoş geldiniz tekrar. Görüşmeyeli nasılsınız?
Çok daha farklı şeylerle uğraştık hocam. Proje ödevimiz vardı, onları yaptık.
Evet.
Psikoloji ikinci sınıfa geçtik ve uygulamalarla devam ediyoruz. Çok güzel şeyler yapacağız. <laughs>
Kamptan sonra dönüşüm, değişim oldu mu? Ben en çok onu merak ediyorum.
Ben de oldu. Çünkü biraz daha kendimle ilgili bu kamplara geldiğimde kendimle ilgili biraz değiştirmem gereken ya da düzeltmem gereken şeyler olduğunu keşfettiğimde ona yönelik çalışıyorum.
Aile dizimine ilk defa mı şu an katılmış oldunuz?
Evet, uygulamalı olarak ilk defa.
Şu ana kadar ne oldu? Ne düşünüyorsunuz?
Şu ana kadar aile dizimiyle ilgili eğitim almıştık. Onda görmüştük aslında Gizem hocamla beraber o online eğitimlere katılmıştık ama canlı olarak gördüğümde gerçekten o havayı, atmosferi gördüğümde şaşırmadım desem yalan olur. Çünkü çıkan kişiler de o atmosfere ve o alana girip gerçekten o duyguları bize yansıttılar. Çok etkilendim.
Süper. Herhangi bir rol aldınız mı?
Şu ana kadar almadım. İyi ki İlseven Akademi, iyi ki İlseven Akademi diyorum.
Bir alkış alırız Önder buraya.
Başka da bir şey demiyorum. İyi ki İlseven Akademi.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Hocam hoş geldiniz.
Hoş buldum. Teşekkür ediyorum.
Birkaç kelime de sizden alalım. Süreç nasıl gelişti? Organizasyonu beraber hazırladık. Değdi mi sence? Şu an ne hissediyorsun?
İnanılmaz güzel bir atmosfer içerisindeyiz. İyi ki İlseven Akademi'nin içerisindeyiz. Olmayan bütün arkadaşlarımıza kaçırdığınız çok şey var diyoruz. Gerçekten öyle. Hani derler ya çok şey kaçırdınız diye. Ama gerçekten çok şey kaçırdık.
Şimdi üzüldüler hocam onlar. O zaman onlara da şöyle bir telkin verelim. Yine tekrar yapacağız zaten.
Yapacağız, yapacağız inşallah.
Aynı yerde yakın zamanda.
Aynen öyle. Şimdi şöyle, özellikle de şunu söylemek istiyorum. Evet, biz İlseven Akademi'de uzaktan eğitim ile psikoloji eğitimleri alıyoruz ve sonunda psikolog olmayı hedefledik. Ama uzaktan eğitimle psikoloji eğitimi mi olur diyen herkes görsün. Şimdi yakından birebir eğitimlerde hangi öğrenci kaç gün devamsızlık yapıyor bir onu takip edelim. Ve burada uzaktan eğitimlerle her akşam sağlam sıkı takiplerle eğitimler alıyoruz ve birebir eğitimlerimizde de hangi okulda sabah 9'dan akşam 11'e kadar hiç molasız sadece yemek ve kafe breakler dahilinde eğitim veriliyor. Gördüğünüz gibi birebir her arkadaşım da birebir eğitimde aktif rol alarak hangi okulda var? Şimdi biz burada uzaktan eğitim diyebilir miyiz? 3 gün üst üste 2 ayda bir yapsak biz bu eğitimleri. Şimdi bir kere oturup herkes şapkasını önüne koysun. Uzaktan eğitim mi yapıyoruz? Oluyor mu olmuyor mu? Görelim bakalım.
Valla Önder ben demedim reklam yap diye, planlamadım. Kendiliğinden gelişti her şey. Ama ne yapalım, içimizden geliyor yani.
İçimizden geliyor kesinlikle.
Yapıyoruz bu işi. Herkese sevgiler diliyoruz.
Yaşıyoruz, yaşıyoruz.
Yaşıyoruz aynen.
Yaşadığımız için oluyor bunlar.
İçimizden gelerek keyifle, zevkle. Şöyle bak Önder, arkayı çekelim. Hocalarım hazır mısınız?
Arkadaşlarımızı da.
Son, 2, 3, 4. İlseven Akademi ile kampımız devam ediyor.